Çocuklar, ben Asel Mina'ya çok sevdiği bir şey götürüyorum. Gözünü kapat, gözünü. Gözünü kapat, ben aç diyene kadar açma, tamam mı? Gözünü kapat, açma sakın. Aç. Sürpriz. Sana mısır getirdim ben Asel Mina. Beğendin mi? Hadi hemen tuzumuzu dökelim. Mısırımızı yiyelim Asel Mina. Asel Mina al. Sana mısır getirdim ben. Ben tuzda döktüm anneciğim mutfakta. Çocuklar, ben mısırı ikiye böldüm. Bir tane Asel Mina'ya. Bir tane bana. Asel Mina hangisini seçeceksin? Asel Mina büyük olanı seçti çocuklar, görüyor musunuz? Hadi Asel Mina hangisini yemek istersin? Aferin sana. Büyük olanı annene bıraktı Asel Mina. Değil mi güzel kızım? Asel Mina sen bugün pembiş pembiş olmuşsun. Tokan pembe, kilotlu çorabın pembe, şortun pembe, ceketin pembe, tişörtün de pembe. Asel Mina pembe giyinmiş bugün. Asel Mina kilotlu çorabında kedilerin resmi var. Gördün mü? Evet, mav var. Cici yap onlara. Ya ben senin merhametini yiyeyim. Çocuklar, kilotlu çorabındaki kediyi bile seviyor bu kız. Çocuklar, Asel Mina mısırını yemeye başladı. Beğendi mi sizce tadını? Asel Mina nasıl? Güzel mi? Yap bakalım Asel Mina böyle. İki tane mısırı var Asel Mina'nın. Asel Mina sandalyeni getireyim. Sandalyene otur. Televizyonda izle, olur mu? Hadi koş sandalyeni getirmeye gidelim. Koş koş kalk. Kalk sandalyeni getirelim, sandalyede ye. Koş. Hadi gel bakalım, bize göster yürürken. Bize mankenlik yap bakalım. Hadi bize bir kere poz ver. Elini beline koy bakayım. Poz ver bize bir kere. <laughs> Aferin sana. Ama ters olduğun için göremiyorum seni Asel Mina. Hadi gel bakalım çocuklar, burada Asel'in bütün oyuncakları var. Sandalyesini aldık Asel Mina'nın. Odaya gidiyoruz. Koş koş koş. Beni yakala Asel Mina. Koş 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 koş. Bakın çocuklar, Asel Mina beni yakalamaya çalışıyor. Aferin Asel Mina'ya. Hadi gel bakalım. Oh. Asel Mina otursun. Mısırını da eline verelim. Çizgi filmde açalım kızıma. Çizgi filmde açayım mı sana? He? Mısırınla beraber izlersin. Keyif yaparsın değil mi?
Maysa varmış. Asel Mina Maysa izle hadi. Çocuklar bu arada Asel sürekli sağ çenesini, kulağını vesaire gösteriyor. Acaba dişlerim ağrıyor diye düşünmedim değil yani. Asel'i sonra diş doktoruna götürelim. Ha bir şey kokuyor. Koktuğu şey ö diyor. Ne kokuyor Asel Mina? Altına mı yaptın yoksa yine? Altına yaptın mı? <laughs> Ha mısırını al. Asel Mina ne koktuğunu ben bile bilmiyorum anneciğim. Al. Aferin sana. Bir tane al, bir tane al. Bir tane al, ben tepsiyi yere koyacağım geri. Asel Mina elbisen kirlendi. Hadi mısırını yemeye başla bakayım. Isır bakalım nasıl ısırıyorsun. Kocaman kocaman hadi. Oh. Çocuklar, Asel Mina mısırını yesin. Televizyonda Maysa ve Bulut'u izlesin. Sizler de bizim kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ben Asel'i gıdıklayacağım. Gıdı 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 yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Gıdı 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 gıdı. C. C. E. Sürpriz. Asel Mina bu pembe renk, tamam mı?
Mami.
Evet pembe. Mavi değil o, pembe.
Mami.
Mavi yok, pembe o. Bu pembe.
Mami.
Pembe.
Mami.
Mavi değil, pembe. Hadi bay bay yap bakayım, kanalımıza abone olsunlar. Pembe. Pembe.